Ne oldu? Bir sorun mu var?
Yusuf gene diş macununu ortadan sıkmış. O kadar da söyledim halbuki.
Ne fark eder ki? İstediği gibi kullansın bırak.
Ama böyle olunca macun kuruyor.
Olsun. Yenisini alırız.
Ama israf olur. Yusuf'un tutumlu olmayı öğrenmesi lazım.
Niye öğrenmesi gereksin ki? O bir Kırımlı. Hiçbir zaman tutumlu olmak zorunda kalmayacak.
Ama mesele para değil ki. Yusuf'un bu yaşlarda karakteri şekilleniyor. Böyle küçük detaylar önemli.
Diş macunu gibi detaylar mı?
Evet, diş macunu gibi detaylar. Neyse, ben bir kez daha konuşur, durumu Yusuf'a izah ederim.
Sen bilirsin. Yalnız bilmen gereken bir şey var. Diş macununu ortadan sıkan Yusuf değildi. Bendim.